28 yıldır oto tamirciliği yapan Selçuk Soylu, araçların kışlık bakımları ile ilgili verdiği bilgilerde, kışlık bakımlarda özellikle akü ve yağın kaliteli olmasını söyleyerek, bakım maliyetini düşürürken sonrasında daha fazla maliyet çıkabiliyor dedi. Soylu, ucuza mal edilen bakımların ilerleyen zamanlarda araca daha fazla zarar verebileceğini söyleyerek, ucuz etin yahnisi yenmiyor. Yani periyodik bakım 5000 TL tutuyorsa müşteriler 3000 TL'ye yaptırma peşine düşüyorlar. Bu sebepten dolayı da 50-60 bin TL'lik turbo, enjektör gibi parçalara zarar veriliyor. Kötü yağ ve parça kullanmamak bu açıdan bence en iyisi ifadelerini kullandı.
Bilindik markalı yağları kullanmak lazım. İşte mazot filtresi, eğer araç benzinli ise buji gibi kışın çalışmalarında bu gibi şeylere dikkat edilirse, özellikle de akü, kış mevsiminde akülerimizi biraz ölçtürmek lazım. Antifriz özellikle. Antifrizi de bilindik markalardan korsak, işte bu gibi şeyleri yaptırırsak kışın daha rahat edebiliriz. Akü ve kötü mazot, yakıt filtreleri. Kışın en çok arızaya sebep veren şeyler akü ve kötü yakıt, mazot filtresi gibi bu gibi şeylere dikkat edilmesi lazım. Kışın araç çalışmaz, soğuklarda çok yakar. Bilindik marka yağ koymazsak kışın kalınlaşıyor, marş zor basıyor, araçlar geç çalışıyor. Bu gibi şeylere dikkat edersek bilindik marka, kaliteli yağ filtresi, kaliteli yağ, uzun giden aküler, bilindik bir marka, bu gibi şeyleri kullanırsak kışın daha rahat edebiliriz. Ucuz etin yahnisi yenmiyor, evet. Yani periyodik bakım 5000 lira tutuyorsa 3000 liraya yaptırmak peşine düşüyor müşterilerimiz ve bu sebepten de 50 bin lira, 60 bin lira gibi turboydu, enjektördü, bu gibi şeylere zarar veriyor. Kötü yağ kullanmamak da bence en iyisi.